Yani öğrencilerimizin dört duvar arasına çıkıp doğada hem eğlenmesi hem öğrenmesini amaçladık. Bunu yaparken de çocukların eğleneceği ortamlar olursun. Bakanlığımız da zaten çalışmaları bu yönde. Biz burada da Deniz Orman Okulu'nun girişinde çocuklarımız geldiği zaman e, hem mutlu olacakları hem de resme de ilgi duyacakları bir alan olsun istedik. E, bu tür çalışmalarımızı e, Deniz Orman Okulu'nun diğer bölümlerinde yayacağız.
Deniz ve Orman Okulu'nu e, giriş kapısını renklendiriyoruz. Hem e, insanlarımız okulun yerini tam olarak bilsin, e, dikkat çeksin hem de böyle öğrencilerimizi yansıtsın istedik. Okulumuzun e, sarı, sarı tulumları var. E, o yüzden resimimizde sarı tulumlu çocuklar, sarı yağmurluklu çocuklarımızı resmettik. Bölgemizin endemik bitkisi kum zambaklarımız var. E, ona vurgu yapmak istedik. E, bölgemizin e, karetta bölgesi olmasından dolayı karettalara, e, denizaltı canlılarına e, yer verdik resmimizde.
Malum çam ormanı, e, o yüzden e, çamlı simgelesin de istedik. Arka planımız çam ağaçları. E, çam ağaçlarını özellikle vurgulamak istedik. Toros Dağlarımız, bölgemiz Akdeniz bölgesi, Toros Dağları resmimizde yer alsın istedik. E, bu şekilde bir kompozisyon oluşturmaya çalıştık. Hem okulumuzu hem de Erdemli ilçemizi e, yansıtması için elimizden geleni yaptık diyebilirim. Düşündüm. Aynı zamanda çocuklar buraya sadece denizi, ağacı e, görmeye değil, öğrenmeye geliyorlar. Burası bir eğitim yuvası. O yüzden inceleme yaparken de bir kompozisyonumuza yer alması gerektiğini e, karar verdim. Yağmur az önce de söylediğim gibi en sevdikleri e,